Gerçek zafer, düşmanı yok etmek değil, savaşı başlamadan kazanmaktır. Bugün, tarih boyunca saygıyla anılan bir savaş filozofuna kulak veriyoruz. Sun Tzu. Ve ondan öğreneceğimiz ders, stratejik düşünerek karmaşık durumları nasıl yönetiriz? Yaklaşık 2500 yıl önce Çin'de yaşamış bir komutan. Ama ondan sadece bir komutan olarak söz etmek yetersiz olur. Sun Tzu, Savaş Sanatı, The Art of War adlı eseriyle sadece askeri strateji değil, yaşam sanatı da yazdı. Onun savaşlara yaklaşımı devrim niteliğindeydi. Zaferin sadece silahla değil, zihinle kazanabileceğini söylüyordu. En iyi zafer, savaşa gerek kalmadan kazanılandır. Bu söz, Sun Tzu'nun en meşhur satırlarından biri. Çünkü ona göre savaş en son çareydi. Sun Tzu, düşmanı fiziksel olarak değil, zihinsel olarak yenmeyi öğütlüyordu. Bilgi toplamak, rakibin zaaflarını analiz etmek, doğru zamanda hamle yapmak. Bir savaşta kazanmak istiyorsan, önce kendini, sonra düşmanını tanımalısın diyordu. Sun Tzu'nun yaklaşımı bize şu becerileri öğretiyor. Stratejik düşünme, analiz yeteneği, kriz yönetimi, risk değerlendirmesi, empati ile rakibi okuma becerisi. Yani bir problemi çözmeden önce onu tüm yönleriyle anlamak ve kazanmak için her zaman savaşmak gerekmediğini bilmek. Bugün bir lider, girişimci ya da takım oyuncusuysan, tartışmaları kazanmak değil, sorunları çözmek asıl başarın olabilir. Rakibini kötülemeyi değil, stratejiyle alt etmeyi bilenler bir adım öndedir. Sun Tzu'nun felsefesi toplantı odasında, kriz yönetiminde, hatta hayatın içinde bile işe yarar. Sun Tzu bize öğretiyor ki en büyük güç akılda saklıdır. Gerçek lider gereksiz savaşlardan kaçınır. Doğru zamanı bekler ve zekasını kullanır. Eğer sen de karmaşık durumları yönetmeyi, stratejik düşünmeyi öğrenmek istiyorsan, bu hikayeler tam sana göre. Abone olmayı unutma ve unutma, geçmişi geriye sar, bugünü ileriye oyna.